Hepinize merhaba. Erdoğan'ın Gazze Anlaşması'ndaki rolü ne? Trump neden Erdoğan'a Gazze Anlaşması konusunda çok yardımcı oldu dedi. Bugün bu konuları ele alacağız. Zira Mısır'da özel bir toplantı vardı ve orada dört ülke, Türkiye, Amerika, Mısır ve Katar liderleri bir niyet belgesi imzaladılar Gazze ile ilgili. Peki o niyet belgesinin içinde neler vardı? Ve Trump İsrail'de mecliste hangi mesajları verdi, uçakta hangi mesajları verdi ve toplamda Gazze için nasıl bir gelecek tasarlanıyor? Bugün bunları etraflıca konuşacağız. İşe şuradan başlayalım. Öncesinde biliyorsunuz Trump planı, Trump barışı diye e, Gazze planı vardı biliyorsunuz. Hatta Trump bunu bir an önce hazırlattı ki Nobel Barış Ödülü'nden önce ortaya çıksın ve kendisine barış ödülü verilsin ama alamadı. Bunda bazı etkenler var. Obama için de başlarken vermişlerdi ama Obama'nın politikalarının hiç de barış getirmediği görülünce e, önden vermeyi doğru bulmamış oldular. Herhalde Trump'a da böyle bir e, durumla bunu e, uyguladılar. Biraz daha çalış, belki seneye <laughs> demiş oldular, bilemiyoruz. Neyse, işin bu kısmını geçelim. Bizi ilgilendiren kısmı şu: yirmi maddelik bir barış planı, sözde barış planı var ve bu plan esas alınarak da E, ta- taraflar oturdular ve anlaşmanın e, birinci aşamasını imzaladılar. Bu sabah e, ve dün sabah, özür dilerim, dün sabah itibariyle de e, esir e, takasları yapıldı. E, İsrailli esirler İsrail'e, Filistinli esirler de e, Filistin yönetimine teslim edilmiş oldu. Şimdi bunun devamında bu anlaşmanın uygulayıcıları diyebileceğimiz ülkeler Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde buluştular. Pek çok ülkeden isimler vardı. Dikkatimizi çekenlerden biri kuşkusuz İsrail Başbakanı katılacak mıydı, katılmayacak mıydı? Çeşitli iddialar var. Son dakikada davet ettiler ama bunu yolda, uçakta Erdoğan öğrendi. Hatta uçağını indirmedi. Bir on dokuz dakika Mısır'ın üstünde dolaştı. Netanyahu'nun gelmesine karşı çıktı ve Netanyahu'nun aile fotoğrafında olması engellenmiş oldu. Böylece iddialardan biri bu. Diğer yandan e, Güney Kıbrıs lideri vardı. E, listede adı da zaten önden ilan edilmişti. Bu konuda Ankara'nın herhangi bir e, kırmızı çizgisi olmadığı anlaşılıyor. Her neyse, ne oldu peki, ne oldu? Esas itibariyle orada dört ülke, Türkiye, Amerika, Mısır, Katar, e, bu anlaşmanın ana uygulayıcıları olarak bir niyet belgesi imzaladılar. Şimdi o niyet belgesine geçeceğiz. Fakat geçmeden önce bir Trump'ın mesajlarına bakalım. Çünkü Trump Mısır'a geçmeden önce İsrail'e uğradı. İsrail Meclisi'nde konuştu.
Belki görmüşsünüzdür, o konuşurken iki milletvekili, Sol Parti milletvekilleri bir kağıt havaya kaldırdılar. Üstünde e, Filistin'i tanı mesajı vardı ve iki parlamenteri yaka paça görevliler dışarı attılar. Evet, Trump konuşurken İsrail Meclisi'nde iki parlamenter, iki milletvekili Filistin'i tanı dedi ve dışarı atıldılar. Trump ne konuştu derseniz, valla Trump bol bol ne kadar barışçı bir lider olduğunu öne çıkaran bir konuşma yaptı. Kendini övdü durdu. sekiz barış yaptığını, sekiz ayda sekiz barış yaptığını anlattı durdu. Öncesinde İsrail Başbakanı Netanyahu'nun konuşması vardı. Netanyahu da bol bol Trump'a teşekkür etti. Ve Netanyahu Trump'ı İsrail'in Beyaz Saray'daki en büyük arkadaşı diye selamladı. Evet, Trump İsrail'in Beyaz Saray'daki en büyük arkadaşıymış. Bu şu ana kadarki Amerikan başkanları içerisinde İsrail'in en yakını anlamına geliyor. Peki Netanyahu neden böyle bir sıfat verdi Trump'a? Neden İsrail'in en büyük arkadaşı olduğunu bu konuşmasında dile getirdi? Gerekçelerini de söyledi. İki gerekçe sundu. Dedi ki Trump Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıdı ve Amerikan Büyükelçiliğini Kudüs'e taşıdı. İkincisi de İsrail'in Golan Tepeleri üzerindeki egemenliğini tanıyan Amerikan başkanı olduğu için dedi. Evet, bu ikisi elbette çok çok önemli İsrail açısından. Yani bir yandan Kudüs başkentli bir İsrail tasavvuru için ve Kudüs'ün tamamını ele geçirmek için bir Amerikan onayını almış olmanın teşekkürü var. Ama diğer yandan da Suriye'de işgal ettikleri bir toprağı da bugün Amerika tanıyor anlamında teşekkür etmiş oluyor. O şu bakımdan da önemli. Golan Tepelerinin etrafını da biliyorsunuz İsrail işgal etti şimdi. Esad sonrası yeni rejimde ve Amerika Şara'yı da İsrail'in bu işgal ettiği topraklarını tanıması şartıyla bir takım e, yaptırımları kaldırma meselesini elinde koz olarak tuttu tuttu ve görünen o ki bu konuda da e, istediğini aldı. Her neyse, şimdi gelelim işin başka bir kısmına. Kuşkusuz Trump'ın İsrail'in en büyük arkadaşı olmasını sağlayan başka pek çok katkısı da var. Ve bunlardan en önemlisi de yine Trump'ın birinci döneminde başlayan Abraham Anlaşmaları. Evet, Abraham Anlaşmaları İsrail'le Arap ülkelerinin normalleşmesini hedefliyordu. Ve bu Trump'ın, daha doğrusu damadı Jared Kushner'ın planıydı. Trump da bunu uyguladı. Bu en az demin söylediğim Kudüs'ün başkent olarak e, tanınması ve Golan Tepelerindeki İsrail egemenliğinin tanınması kadar belki sonuçları itibariyle ondan daha önemli bir konuydu Abraham Anlaşmaları.
E, pratik değeri bakımından da e, çok daha önemliydi. Ve Arap ülkelerinin e, İsrail'le normalleşmesi demek, yani Filistin devleti konusu, tanınması konusu çözülmeden İsrail'le normalleşilmesi demek, e, Filistin devletinin tanınmasının unutulması anlamına geliyordu. Arap Birliği gibi bir birliğin bile kuruluş e, amacı Filistin devletinin tanınması meselesiydi. Şimdi Araplar tek tek İsrail'le normalleşince Filistin devleti tanınmadan elbette o da rafa kalkmış olacaktı. Zaten yedi Ekim'deki o Aksa tufanı da esas olarak Arap-İsrail normalleşmesini durdurmak. Özellikle de sırası gelen ülke olan Suudi Arabistan'ın İsrail'le normalleşmesini durdurmak amaçlı, engellemek amaçlı bir hamleydi. Şimdi bunlar e, önemli. Trump yani sadece Kudüs, sadece Golan Tepeleri nedeniyle İsrail'in en büyük dostu, en büyük arkadaşı ilan edilmiş değil. Trump İsrail'in en büyük arkadaşıydı. Çünkü Yahudi damadı Jared Kushner'in Abraham Anlaşmaları planını uygulayan Amerikan başkanı olmuş oldu. Trump İsrail'in en büyük arkadaşıydı çünkü Gazze'yi Imagine, yani Hindistan, Orta Doğu, Avrupa koridorunun merkezi yapmak istiyor. Trump İsrail'in en büyük arkadaşıydı çünkü Gazze denizindeki Filistinlilere ait petrol ve doğalgaz zenginliklerini Amerikan merkezli enerji şirketlerine vermeye çalışıyor. Ve Trump İsrail'in en büyük arkadaşıydı. Çünkü Gazze'yi Filistinlilerin vatanı olmaktan çıkarıp Orta Doğu'nun en değerli emlak alanı, emlak arazisi haline getirmek istiyor. Vatanı araziye, arsaya dönüştürmek istiyor. Bitti mi? Hayır. Ve Trump İsrail'in Gazze'de soykırım yapabilmesi, Lübnan'ı ve Suriye'yi işgal edebilmesi, Yemen'i vurabilmesi, İsrail'e saldırabilmesi için askeri, istihbari, ekonomik ve siyasi destek veren kişiydi. Evet, bütün bunlar nedeniyle ve bilmediğimiz bunların da ötesi nedenlerle İsrail'in en büyük arkadaşı Trump'tı. Şimdi gelelim işin bir başka boyutuna. Trump'ın İsrail Meclisi'ndeki konuşmasında da vardı, öncesinde de vardı. Yani bu Gazze'deki barış, tırnak içinde barış diyorum. Ee, bir barışa dönüşüp dönüşmeyeceği henüz belli olmadığı için bir. İkincisi de e, bunun sonuçları bir Filistin devletini getirmeyeceği için. Evet, neyse onu ayrıca konuşuruz. Fakat işin bizi, bizi ilgilendiren şu aşamadaki kısmı şu. Gazze'de bir Trump planı, Trump barışı yapıldı ve herkes birbirini kutluyor. Herkes birbirini övüp övüp duruyor katkılarından dolayı. Örneğin işte Trump, İsrail meclisindeki konuşmasında bu Gazze görüşmelerinde, yani birinci aşama ateşkesin imzalanmasını sağlayan Gazze görüşmelerinde önemli rol oynadığı için damadı Jared Kushner'i övdü. Hem de şöyle övdü, dedi ki damadım İsrail'i o kadar seviyor ki kızımı dönüştürdü. Evet.
Neyse, bitmedi. Trump bir kişiyi daha çok övdü o konuşmasında. Yine Gazze görüşmelerindeki önemli rolü nedeniyle kendi elçisi, Orta Doğu özel elçisi Steve Witkoff'u övdü. Dedi ki o harika bir müzakereci, herkes onu çok seviyor. Evet. Evet, Trump bu isimleri övdü. Bu isimlerden Witkoff da başkalarını övdü. Witkoff da Gazze Anlaşması'nın sağlanmasında hayati rol oynadığını söylediği Ulusal Güvenlik Danışmanı Jonathan Powell ile Britanya'yı övdü, İngiltere'yi övdü. Evet. Ee, Trump Witkoff'u, Witkoff Powell ve İngiltere'yi övdü. Bir övgü durumu daha var. O da uçaktayken, İsrail'e giderken uçaktayken söyledi Trump. Erdoğan'ı övdü ve dedi ki Erdoğan gerçekten ateşkese çok yardımcı oldu. Evet. Peki ateşkese nasıl yardımcı oldu Erdoğan? Erdoğan'ın Gazze anlaşmasındaki, Gazze ateşkesindeki rolü ne? Bakınız, gerek resmi açıklamalarından liderlerin, gerekse açık kaynaklara yansıyan verilerden hareketle benim görebildiğim Erdoğan'ın şu ana kadar bir konuda Trump'a yardımcı olduğu, üç konuda da yardım olacağı anlaşılıyor. Nedir bunlar? Bir, olduğu yani bitmiş bir rol olarak ne var? Trump'ın Gazze planına Hamas'ı ikna etmek. Evet, bu iş yapılmış oldu. Hamas ikna edildi ve e, anlaşma sağlanmış oldu. Bir de olması için e, yine Erdoğan'ın devrede olduğu konular var. Nedir onlar? İki diyelim. Hamas'ın silahsızlandırılması. Evet, şimdi önümüzdeki sürecin en temel konusu olacak bu ve burada Erdoğan'ın çok özel bir e, durumu olduğu anlaşılıyor Trump'ın da açıklamalarından. Üç, Hamas üst düzey görevlileri peki ne olacak? Bunlardan bir kısmının e, Gazze dışında yer verilmesi gerekiyor. İşte oralarda da Türkiye'nin bir rolü olacağı anlaşılıyor. Zaten Gazze'nin, e, Trump'ın Gazze planında da vardı bu. E, ülke adları geçmedi ama e, bu üst düzey görevlilerin e, başka ülkelere nakledilmesi gibi maddelerle. Peki dördüncüsüne Erdoğan'ın Gazze Anlaşması'ndaki rolü anlamında, olacak olan anlamında dörtte Türk askerinin görev gücünde rol alması konusu. Bu da yavaş yavaş ısıtılıyor biliyorsunuz. Milli Savunma Bakanlığı da bize verilecek her türlü görevi layıkıyla yerine getiririz diye önden bir açıklama yapmış oldu. Bakınız, Trump Gazze planını konuşurken de ayrıntılı aktarmıştı. Doğrudan Gazze yönetiminin en tepesinde olacak bir konsey var. Barış Konseyi. Gazze'yi yönetecek olan, olan, olacak olan onun da başında Trump var. Bir de Blair var ve bir de başka ülkelerin liderleri de olacak denmişti. Genişleyeceğini bir kez daha söyledi Trump bu süreçte. Başında olduğu bu Barış Konseyi'nin yeni bir takım isimlerle genişleyeceğini açıkladı.
Ha, değerlendirmelerinden, Trump'ın değerlendirmelerinden Trump'a Gazze planında yardımcı olan isimlerin, uluslararası aktörlerin bu konseyde yer alabileceği anlaşılıyor. Dolayısıyla Erdoğan'ın da Barış Konseyi'nde yer bulması hiç de sürpriz olmayacak. Onu da söyleyelim. Şimdi gelelim sadete. Sonuç olarak Trump'ın planı çerçevesinde birinci aşama anlaşma yapıldı. Ardından da Mısır'da Şarm El Şeyh'te bir niyet belgesi imzalandı. Niyet belgesini dört ülke imzaladı. Türkiye, Amerika, Mısır ve Katar. Bu niyet belgesi nedir derseniz özetle taraflar bir niyette bulunuyorlar. Taraflar kendilerini kalıcı barışın geleceğine adadığı niyetini ortaya koymuş oluyorlar. Bu niyet belgesiyle buna bir Gazze Sözleşmesi de diyebilirsiniz. Şimdi dört ülkenin liderinin imzaladığı bu belgede, niyet belgesinde Gazze konusunda bir güvence var. Bakınız aynen belgeden okuyayım size. Irk, inanç ve etnik kökene bakılmaksızın bölgenin herkesin barış, güvenlik ve ekonomik refah içinde hedeflerinin peşinden gidebileceği bir yer olmasını güvence altına alıyoruz. Size ilginç geldi mi? Bana olağanüstü ilginç geldi. Dilerseniz bir daha okuyayım. Irk, inanç ve etnik kökene bakılmaksızın bölgenin herkesin barış, güvenlik ve ekonomik refah içinde hedeflerinin peşinden gidebileceği bir yer olmasını güvence altına alıyoruz diyor Türkiye, Amerika, Mısır ve Katar liderleri. Bakınız sadece bu ifade bile Gazze için aslında nasıl bir gelecek tasarladıklarını ortaya koymaya yetiyor aslında. Gazze'yi sadece Filistinlilerin değil, ırk, inanç ve etnik kökene bakmaksızın herkesin, yani hatta İsraillerin bile hedeflerinin peşinden gidebileceği bir yer yapmayı tasarlıyorlar. E işte Gazze'de barış dedikleri bu. Kısacası aslında barış adı altında Trump, Netanyahu ikilisi adım adım Gazze'yi Filistinsizleştirme hedefini uyguluyorlar. Ve ne yazık ki bu konuda da bölge ülkeleri bu planlara destek vererek Netanyahu-Trump ikilisinin hedeflerini dolaylı da olsa desteklemiş oluyorlar. Bunun başka hiçbir anlamı yok ne yazık ki. Ve Filistin devletinin tanınmasının bile bir olasılık halinde e, bırakıldığı bir Gazze planı vardı, yirmi maddelik. Şimdi o da artık bu anlaşmalarla, bu niyet mektuplarıyla yavaş yavaş unutturuluyor. Niyet belgesinin hiçbir yerinde Filistin devletinin kurulması şarttır durumu yok. Ve şunu söyleyebiliriz. Bitirirken onu önemli belirteyim. Neticede Aksa Tufanı yapılışı, yöntemi, şusu busu bakımından çokça eleştirildi.
E, yeniden o tartışmalara girmek istemiyorum ama o süreçle başlayan durum etrafa da, yani Lübnan, Suriye, İran, Yemen boyutlarını da düşünürseniz aslında altıncı e, Orta Doğu Savaşı anlamına geliyor. Yani kırk sekizden bu yana yapılan altıncı Orta Doğu Savaşı haline geliyor. Ve istediğiniz kadar planlarınızın başına barış koyun. İstediğiniz kadar e, bölge ülkelerini de ikna edin. İstediğiniz kadar Filistinlilerin bir kısmını da ikna edin ki ezilmiş, bombalanmış, soykırıma uğranmış Filistin halkı elbette bombaların susmasını sevinçle karşılayacak. Bunda hiç şaşıracak bir şey yok. Hepsi e, elbette e, bundan e, mutlu olmak durumunda. Çünkü büyük yıkım yaşadılar, büyük kayıplar verdiler. Bizim masa başlarında oturup e, söz söyleme lüksümüz elbette yok. Onlar elbette karar verecekler. Fakat şunu unutmamak lazım. Neticede kırk sekizden bu yana olana soğukkanlı bir şekilde baktığınızda temel mesele şu. Ya evinize bir işgalci giriyor ve adım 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 her odayı ele geçiriyor. Ve size bir tek oda bile bırakmamak için son odada şu anda çırpınıyorsunuz ve son odayı bile elinizden almaya çalışıyorlar ve siz o son odanın bile tanınmasını önlemeye çalışıyorlar. Dolayısıyla işin esası olan Filistin devletinin tanınması, işgalin sonlandırılması, altmış yedi sınırlarına dönülmesi meselesi olmadığı müddetçe, bakınız olmadığı müddetçe ne kadar adına barış planı derseniz deyin, ne kadar adına barış anlaşması derseniz deyin ve ne kadar aktörlerin hepsini ikna ederseniz edin, günün birinde bu yine patlayacaktır. Çünkü eviniz işgal altında, işgalci yan odada, işgalci salonda, işgalci mutfakta ve işgalci yatak odanızın kapısını zorluyor. Durum budur. Elbette bu durum bugün soğur ama yedincisi diye yine başlar bu işi hakkıyla Filistin devletinin tanınması esasıyla çözmezseniz. Evet, bugünlük burada bırakalım ama bu meseleye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olan, üye olan, katıl ve teşekkür butonuyla kanalımızı destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yayına kadar hoşça kalın, umutlu kalın.